Kankalarım herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar yirmi gigabayt kazanabileceğiniz Q R kodu Berdan Medya'dan nasıl alabilirsiniz? Bunun adımlarını göstereceğim. Videoyu sona sarmadan baştan sona kadar izleyin sizlerden ricam. Şimdi hemen bilgisayar ekranımıza geçiş yapıyoruz. Kankalarım öncelikle e, berdanmedya nokta net nokta tr adresine erişim sağlıyorsunuz herhangi bir tarayıcı üzerinden. Ücretsiz bir şekilde kayıt oluşturduktan sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir ekran sizleri karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kategori kısmından Vodafone yirmi gigabayt Q R kodu seçiyorsunuz. Ee, şurada açıklama kısmında neler yapmanız gerektiği yazıyor. Sisteme elli T L ödüyorsunuz ve, e, bağlantı bölümüne mail adresini, adresinizi yazaraktan siparişi ver diyorsunuz. Almış olduğunuz Q R kodunuz yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar mail adresinize teslim ediliyor. Sizler de bu kodu Vodafone yanımda Q R kod okuyucu ile okutup yirmi gigabayt internetin tadını çıkartıyorsunuz. Her şey bu kadar basit. Evet kankalarım, sizlere ufak bir özet geçtim. Zaten, e, sisteme girdikten sonra açıklama kısmını okursanız orada detaylı bir şekilde bilgileri sizlere aktardım. E, Berdan Medya'nın linkini açıklama kısmına ve yorumlara bırakıyorum. Oradan Q R kodlarınızı sipariş verip internetinizin tadını çıkartabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.